Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ilk Division Rivals ödüllerimizi açacağız ve de kadromuz nasıl şekillendi ona bakacağız. Ya kadroyu zaten bazılarınız görmüştür. Çok über bir kadro olmadı. Yani kime göre neye göre o ayrı konu zaten de. Yani herhangi bir Vieira, Gullit veya Ronaldo gibi ikonların olduğu bir kadromuz olmadı. Hemen kadroya geçeyim. Daha sonrasında zaten ödülleri açacağız. Rivals ödüllerini. FUT Champions herhalde haftaya başlayacak. Tam bakmam lazım onu, ben de bilmiyorum. Ancak şu anda kadromuz bu şekilde. Daha çok 4-4-2 oynuyorum. Taktiklerle ilgili tabii şey bekliyorum daha çok. Önümüzdeki hafta gelecek WL patch'ini bekliyorum. WL'den önce gelecek, yani Weekend League'den önce gelecek oynanış değişikliği ile alakalı bir patch olacak diye tahmin ediyorum. Genelde çünkü ilk WL'den önce oyunun ikinci haftasında böyle bir yama, böyle bir patch getiriyorlar. Oyundaki kötü şeyleri düzeltmek için. Şu anda kadrom dediğim gibi böyle. Savunma hattından başlayalım. Mendy, Varane zaten çoğu yüksek kadroda gördüğünüz bir ikili. Aralarındaki Hyperlink'ten ötürü ve de iki oyuncunun da çok muazzam olmasından ötürü. Mendy şu ana kadar oynadım. En iyi, yani stoper bile oynayabilen bir bek. Çok hoşuma gitti. Yani geçen seneki Mendy'den, Gold Mendy'den çok çok farklı olduğunu düşünüyorum. Diğer tarafta Joe Gomez'i tercih etmek zorunda kaldım. Para olsaydı biraz daha Van Dijk'ı alabilirdim. Ancak dediğim gibi bu sene savunma oyuncularının iyi olması gerçekten fark ettiriyor. Çünkü oyunun hemen başında çok manuel bir savunma var. Bilgisayara bırakıp herhangi bir şey yapamıyorsunuz. Ben tabii bunun biraz bir tık değişeceğini düşünüyorum. Çünkü çoğu oyuncu savunma konusunda sıkıntı yaşıyor ve de EA muhtemelen oyuncu kaybetmemek için bunu ayarlayacaktır, değiştirecektir. Bir sonraki patch'te, bir sonraki büyük patch'te AI tarafından, yani bilgisayar tarafından kontrol edilen oyuncuların bir tık daha güçlendiğini görebiliriz. Tabii Premier Lig'den bir sağ bek gerekiyordu. Semedo'nun da Premier Lig'e gitmesiyle beraber, Wolves'a gitmesiyle beraber güzel bir tercih oldu. Tabii şimdi kanatta herkesin dileği Neymar, Mbappe. Ben de zaten ona gitmeye çalışıyorum. Dün Mbappe aldım. Biraz daha para çıkarsa, hatta bugünkü ödüllerden para çıkarsa biraz daha Neymar'a yürümeyi planlıyorum. Salah ve Mane'yi satıp ama şu ana kadar ikisinden de verim aldığımı söyleyebilirim. Soracaksınız Salah 3 weak foot, Mane etkili mi? İkisini de kanatta oynatıyorum. Daha doğrusu 4-4-2'de Mane'yi forvet oynatıyorum. Salah'ı sağ kanatta oynatıyorum. Salah'la ilgili herhangi bir sıkıntım yok. Hatta sağ ayağının iyi bile olduğunu söyleyebilirim. Her ne kadar weak foot'u 3 olsa da. Çünkü bu sene gelen yenilikle beraber, bu sene gelen değişiklikle beraber weak foot eskisi kadar etkili değil. Bir önceki videomda zaten bunu açıklamıştım. Weak foot'un etkisi azaltıldı. Oyuncunuz 3 de olsa 4 de olsa weak foot'u doğru pozisyonda doğru şutu veya doğru pası kullanmaya çalışırsa çok çok etkili oluyor. Dolayısıyla çekinmeyin. Griezmann, Salah gibi oyuncuları kullanmaktan çekinmeyin.
Soru işareti olan benim için ortada kullanacağım icon'du. Yani Blanc almak istemedim çünkü geçtiğimiz senelerde Blanc'tan çok memnun kaldığımı söyleyemem. Yani benim kişisel tercihim değil. Essien'i denemek istedim. Şu ana kadar 17 maç atmışım. Rivals'ta attım zaten. Ben gerçekten çok iyi bir kart olduğunu düşünüyorum. Özellikle yüksek fiziksel özellikleriyle beraber. Kesici bastım. Yani çok fazla ihtiyaç yok zaten. Ortadan bir yakalaması gereken biri yok. Genelde kanatların hızlı olması gerekiyor şu anki oyun tarzıyla. Yüksek fiziksel özellikler yakın mesafede çok etkili oluyor. Ya baktığınız zaman ideal bir oyuncu. Pası biraz düşük 83 ama paslar çok isabetli gidiyor zaten. Çok fazla pas özelliğinin olmasına da gerek yok. Dolayısıyla Essien yapabileceğiniz bir tercih. Ben zaten ucuza da aldım bunu galiba. 890K'ya aldım. Bu 1 milyona çıkmıştı. 1 milyon üstüne çıkmıştı hatta. O yüzden memnunum. Valverde çok fazla soru işareti oluşturan ikinci bir kart. Orta sahanın ikinci ayağı diyelim. Ben çok beğendim. Gerçekten muazzam bir kart. Orta sahaya çekebiliyor en azından oyun başı için. Ya baktığınız zaman zaten gene buna da kesici basıldığında istatistiklerin yüksek olduğunu görüyorsunuz. Pas oranı iyi. Bir tek denge çeviklik sıkıntı. Ya onu çok düşünmüştüm ilk başta denge çevikliği şey yapar mı diye. Ama zaten çok fazla top sürmüyorsunuz. Orta saha topu kapıyorsunuz. Kanatlara ya da önünüzdeki kem oyuncusuna topu servis ediyorsunuz. Dolayısıyla çok fazla denge çeviklikle ilgili en azından oyunun bu döneminde dert edilmesi gereken bir durum yok diye düşünüyorum. Mükemmel bir kart. Zaten fiyatı da geçtiğimiz seneye göre oldukça artmış durumda. 70K civarında geziyordu galiba. Denemek isterseniz özellikle bundan sonra konuşacağım oyuncuyla ilgili yani onunla ikisini beraber kullanmak isterseniz güzel bir ikili. Baktığımız zaman yani ikinci oyuncu kim? Hazard. Ben bu oyuncuyu çok beğendim bu sene. Yani şöyle diyeyim. Oyuncu kullanımındaki metanın geçen seneden çok daha farklı olduğunu düşünüyorum. Yani Hazard geçen sene kullanılmıyordu. Ancak hatırlarsanız FIFA 19'da inanılmaz bir karttı Eden Hazard. Ve hatta oyun başında 91'lik bir kart da çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Pardon 93'lük ya da tam hatırlayamadım şu anda. Player of the Month kartı çıkmıştı. Ve de o kart insanları Nisan ayına kadar götürmüştü neredeyse. Galiba Gold'u 91'di, Player of the Month'ı 93'tü. Bakmam lazım. Çok çok iyi bir karttı ve aynı verimi, benzer bir verimi bu oyunda da aldığımı söyleyebilirim Hazard'dan. 4-2-3-1'de forvet arkası, 4-4-2'de kanat oynatıyorum. Gerçekten yani gördüğünüz üzere zaten maç başına gol istatistiği, yani gol asist istatistiği birin üstünde. Keyifli bir kart ve de ucuzdu ben aldığımda. Yani Perfect, yani şey, green link olarak düşünüyorsanız, yeşil link olarak düşünüyorsanız Valverde Hazard ikilisi çok çok ideal bir ikili. Ve de gelelim artık bölüm sonu canavarına, en azından oyun başı için. Cristiano Ronaldo bu oyunun, yani FIFA 21'in şu anda en iyisi bence. Geçtiğimiz sene hiç yoktu ortada. Hiç yoktu. Yani sol ayak berbattı. Kafa topları hiç yoktu. Ancak bu sene ya bu oyun Cristiano Ronaldo için yaratılmış. Bu kartın, bu oyuncunun Team of the Year kartı geldiğinde çok acayip, çok acayip şeyler göreceğiz. Yani oyun değişmezse cidden çok acayip şeyler göreceğiz. Şu anda bile hem fiziğiyle hem hızıyla hem bitiriciliğiyle yok ediyor. Tek başına yok ediyor. Benim de şansımı ben paketten çıkarabildim Cristiano Ronaldo'yu. Ve de keyfini çıkarıyorum. Yani zaten özelliklerini biliyorsunuz, göstermem hiç gerek yok. İnanılmaz bir fiziği, inanılmaz bir bitiriciliği var. Sağ sol fark etmeksizin, mesafe fark etmeksizin yok ediyor. Özellikle de savunma oyuncularının, daha doğrusu bilgisayarın kontrol ettiği savunma oyuncularının resmen oturup izlemesiyle beraber, yani manuel savunma yapmanız gerekiyor. Ve de Cristiano Ronaldo'yu savunmak neredeyse imkansız. Yani çok iyi savunma yapmanız gerekiyor. Rakibinizin çok iyi analiz etmeniz gerekiyor. Yoksa Ronaldo bir kere döndü mü affetmiyor. Böyle bir kart. Evet, kadromuz böyle. Dediğim gibi 4-2-3-1 ve 4-4-2, yani daha doğrusu ağırlıklı olarak 4-4-2 oynuyorum ama durumdan duruma göre 4-2-3-1'e de geçebiliyorum. Hedefimiz bugün bir 150-200K çıkarıp, yani kulüpte var bir şeyler daha. Salah'la Mane'yi satıp daha sonrasında Neymar almak. Ben dün herhalde, dün gece oynama fırsatım olmadı. Rank 2 bitirdim galiba Division 2'yi. Bir bulabilirsem tabii menülerden. Biraz şeyim o konularda. Menülerle ilgili hala sıkıntım var mesela. Dur bakayım. Play the Division Rivals'a girersem herhalde olacaktır. Aynen. Division Rivals. Bakalım ne bitirmişiz. Rewards available. Hemen gidelim. Aynen, rank 2 bitirmişim galiba. Şimdi ne veriyor bu? 50K coin veriyor. Bunu almayacağız. Coin'e istemiyoruz. İki tane Mega Pack, iki tane Jumbo Premium Gold Pack veriyor. Eğer satılabilir alırsak. Satılamaz almayı düşünmüyorum oyun başında. Ben satılabilir gideceğim. Çünkü dediğim gibi para ihtiyacım var. Ve de Division 2'yi rank 2 bitirdik. Şu anda da baktığımız zaman ben kaça çıkmıştım? 1986 şu anda. Tam gözükmüyor yukarıda ama 1986 skill rating'e çıkmışız. Division 1'deyiz. Yani haftaya Ultimate Pack açacağız. İnşallah. <laughs> Neyse, haftaya düşünmeyelim. Belki bugün güzel bir şey çıkar. Ama haftaya sezonun ilk Ultimate Pack'ini açıyor olacağız. Kedi, niye kapıyı tırmalıyorsun?
Evet. Jumbo Premium Gold Pack'lerle başlayalım. İki tane Jumbo Premium Gold Pack, iki tane Mega Pack'imiz var. Bu hafta paketlerimiz biraz daha az. Bakalım haftaya belki draft'tan falan biraz daha biriktirmeye çalışırım. O zaman ilk paket gelsin. Mega Pack bu arada bu sene sevdiğim bir paket oldu şimdiden. Cristiano Ronaldo'yu Mega Pack'ten çıkardım. Bakalım belki bir şaka daha yapar oyun bize. Çok şaka yapacağını da zannetmiyorum artık. Weghorst. Paketlerden çok fazla beklentim yok. Mega Pack'ten belki walkout çekeriz. Buradan ne gelebilir ki? İkincisini de açalım. En azından bir board verse bari diyeceğim. Board verdi bu sefer. Arkadaki şeyden gördüğümüz üzere Almanya kaleci. Kim bu? Heh, geldi gene Trapp. Abi bu Bundesliga'daki kalecilerden ne çektik ya 3 senedir? Trapp. Arkasında Kepa var, Sako var. Evet, parayla herhangi bir şey yok. 83'lük oyun çekmemize rağmen bunları gönderelim. Ve de geldik mega paketlere. Aga bu mega paket başka paket. Aga. Böyle diye diye geçen sene neler çektik ya. Ben Team of the Season yok, Team of the Year Ronaldo'yu da Mega Pack'ten çekmiştim değil mi? Ha, şu ana kadar son 3 senede galiba, aynen son 3 senede 3 Mega Pack'ten 3 tane de Ronaldo çektim. Hadi bakalım. Belki bir tane daha olur. İyice şımardık ha. Walkout. Hadi oğlum. İspanya hayır. Right back Carvajal. Carvajal fena değil. Ha, çok daha iyi walkout olabilirdi. Çok daha iyi bir walkout olabilirdi. Çok daha iyi olabilirdi. Çok para da etmiyor galiba Carvajal. Arkasında bir şey var mı acaba? Bakıyorum, yok. Carvajal kaç para acaba şu an? Yani 15K falandır herhalde. Çok bir para edeceğini zannetmiyorum. Aynen o civar bir şey. Megapack'ten zaten bilmiyorum ya. Ya bir daha bir şey gelseydi muhtemelen çok fazla linç yerdim ya. O zaman ikinci Megapack'i de açalım. Ne de yavaştan veda edelim. 150-200K'lık bir şey ya. Belki Neymar alırız. Board verecek. Belçika. Kim bu? Vertonghen mi?
Alder ve okey. Okey. Yani bu da ya işte SBC dönemi olmadığı için bu oyuncular para etmiyor şu anda. Ki bu ya 63 pace'de gerçekten oynanabilecek bir kart değil. Bir walkout, bir board aldık. İyi. Muhtemelen bir herhalde iki paketten 40K falan gelmiştir diye düşünüyorum. Arkadakilere bakmadan. Sanchez belki biraz... Oo, çok düşükmüş bunun pace'i de. Bayağı düşükmüş. Aa, Semedo gelmiş. Nice. Çok güzel. Semedo gelmiş. Harika. Semedo gelmiş. Bu 35-40K ediyor. Okey. Bunun gelmesiyle beraber paketin değeri arttı. Yani toplamda ne kadar ediyor ki acaba? Semedo en son 40K civarındaydı. Bu 10 yok. Bu 5-6K etse, 8-9K etse, diğer taraftan 15K, 60-70K falan çıktı herhalde diyebiliriz. Tabii oyunculara satarsak toplam bugünkü açılıştan 100K falan gelecek diye düşünüyorum. İyi, güzel. Temiz. Yani Division Rivals ödüller için güzel bir para. 50K'yı almadık. Onun yerine işte 70-80K civarında bir paramız oldu. Dediğim gibi bu kadroya tekrar göstereyim kadroyu. Bu kadroda Salah'la Mane gidecek. Onların yerine Mbappe ile Neymar gelecek. Mbappe'yi almıştım zaten. Şu anda parayı Neymar'ı almak için biriktiriyorum. Haftanın geri kalanında videolar gelmeye devam edecek. Yeni skill hareketleriyle ilgili video yapacağım. Ve de defans ile ilgili bir video yapacağım. Tabi bu hafta sonu WL olmadığı için çok daha rahat olacak videoları yapmak. Bunları da izlemek istiyorsanız kanalı takip etmeyi, daha doğrusu <laughs> kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Umarım siz de daha güzel ödüller çıkarırsınız. Ve de önümüzdeki WL için güzel hazırlıklar yaparsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.